Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Mübarek Ramazan bayramının ikinci günündeyiz. Cümleten ülkemin bütün insanlarının mübarek Ramazan bayramını kutluyor. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Haliyle insanlar yaşadığı müddetçe birçok anıları oluyor bayramla ilgili. Ben de size küçük bir anımı anlatayım. Bir akrabamız Almancı Mustafa Almanya'dan senelik izne gelmiş. Yaz aylarıydı, çocuktuk. O zaman yine oruç mevsimiydi. Oğlunun taşlanmış kot pantolonu eskilerini bize vermişlerdi. Ben onu bayramda giyecektim. O kadar seviniyordum ki. Halbuki ikinci eldi. Ama bizim maddi durumumuz yoktu. O benim için sıfırdı. Yeniydi. Ve bayramın sabahını canla başla bekleyen ben o taşlanmış kot pantolonu giydim. Ve o sevinçle köyde çocuk arkadaşlarımızla bir araya geldik. Tabii ki haliyle ev ev dolaşıp şeker aldık ve gezmeye başladık. Sonra şehri bize üç kilometre uzaklıktaydı. Şehre arkadaşlarımızla yürüyerek gittik. O parklarda, işte döner dolaplarda binen insanları seyrederken bile çok mutluyduk. Elimizde yirmi beş kuruş, elli kuruş, bir lira, iki buçuk lira gibi harçlıklarımız vardı. Bir bisikletçi amca elli metre ileride bir işaret var. Oraya gidip dönüp gelmesi yirmi beş kuruştu. yirmi beş kuruşu verdik arkadaşlarımızla. Kontrapedal bisikleti olan, yani frenleri elde değil pedalda olan bisikletleri kiralıyordu. yirmi beş kuruşa elli metre ileriye gidip gelmek şartıyla. Tabii ki haliyle arkadaşlar biz de elli metre orada, e, gittik geldik. Çok mutluyduk. Yani öyle bir mutluluktu ki sanki o bisiklet bizim olmuştu. Ne kadar süreyle? En fazla iki dakika süreyle. Ama çok mutlu, mesut bir hayatımız vardı. Eskiler çok güzeldi arkadaşlar. O kadar güzeldi ki aklınız hayaliniz durur. Köyümüzde sadece bir kişide, Mehmet'te bisiklet vardı. Pinokyo bisikletleri. Maddi durumu çok yüksek olan Mehmet'in babası Mehmet'e Pinokyo bisikleti almıştı. Pinokyo bisikletini biz binemezdik. Mehmet elimizi dahi sürdürmezdi. Ne zaman elimizi sürerdik biliyor musunuz? Mehmet pedal çevirmek istemezdi. Arkadan beni yiterseniz elinizi sürersiniz derdi. Biz de o otururdu, binerdi, direksiyondan tutardı. Arkadan biz onu yiterdik. O kadar mutlu olurduk ki. Halbuki onun bisikletini yitiyorduk sadece. Neyse, İran, Irak, Suriye, e, yolu kıyısındaydı köyümüz.
Ve oradan geçen arabalardan düşen eski püskü, e, tekerleri alır, onları yiterekten dolaşırdık. O tekerleri ne kadar hızlı yiten birinci olurdu. Önden göğsünü kabartır, işte ben sizi yendim derdi. Halbuki sadece biz tekeri iterdik. Velhasılı kelam arkadaşlar, eski bayramlar çok güzeldi. Nerede o günler diyesimiz geliyor. yetmişli yılları, seksenli yılları, doksanlı yılları, iki bin, iki bin on, iki bin yirmi yıllarını rahatlıkla yaşamış ve o yılların zevkini almış bir insan olarak şu anda ülkemizde iki bin yirmi birde acaba bayramdan, seyrandan tat tuz alan bir insan var mı? Bayram geldi. Büyüklerin eli öpülecek ama koronavirüs belası büyüklerin ziyaretine engel oldu. Evet arkadaşlar, yani demem o ki o yetmişli yıllardaki o bizim sürüncemeli hayatımızda mutlu olduğumuz günleri hiç unutamam. Fakirlerin köylerinde okul olmayanların ve yetiştirme yurdunda yaşayan insanların sadece ve sadece parasız yatılı ilköğretim okulunda okuma hakkı vardı. Bir de kursta, sınavda birinci olanlar okuyabiliyordu. Yatılı okuyorduk. İki haftada bir. Cuma günü akşam çıkıyorduk. Pazar günü, pazartesi günü sabaha tekrar geliyorduk. İki günlüğüne köyümüze gidiyorduk. Bizim köyümüzde okul yoktu. Babamın maddi durumu yoktu. Parasız yatılı ilköğretim okulunda beşinci sınıfa kadar okuduk. Ve birinci sınıfta el bebek gül bebek şimdi çocuklarını götüren anneler babalar, biz o zaman birinci sınıfta parasız yatılı ilköğretim okulunda sabah öğlen akşamı yemeğini devlet büyüklerimiz verirken biz o parasız yatılı okullarda okuyup ve hayatımızı devam ettirdik. Akşamları yemekten sonra etüt vardı, etüdümüz vardı. Akşama üçüncü saat üçe kadar dersimiz vardı. Ama o parasız yatılı okulda annemizi babamızı özleyerekten, köyümüzü barkımızı özleyerekten yaşasak dahi yine de çok mutluyduk. Mutluluk vardı. İnsanlarda gerçekten mutluluk vardı. Ve beşinci sınıfa kadar yatılı ilköğretimde okuduktan sonra babamın ee, bizi mesleğe vermesiyle artık biz sanayide bir çıraktık. Çırakken de ustamızdan dayak da yesek, öğlen yemek paramız verilmese de yine de mutluyduk. seksenli yılların başlarıydı.
Ve seksenli yılların başlarında yemek yemeden, dayak yiyerek, çalışarak mesleğimizi icra ettik. Ama şimdi bakıyorum millet çocuklarını zanaata, mesleğe vermemek için bin bir türlü bahaneler uyduruyorlar. Diyorlar ki o küfür eden ustaya mı vereceğim çocuğumu? Dayak mı yesin? Oralarda sürünsün mü? Hakkını mı? Biz hak değil. Biz para dahi almıyorduk. Ama mesleğimizi icra ettik. Annemize babamıza bakıyoruz şu anda. Çoluk çocuğumuza bakıyoruz. Evimiz barkımız oldu. Arabamız oldu. Her şeyimiz çok şükür. Ama sadece ve sadece yetmişli, seksenli ve doksanlı yıllardaki o mutluluğu tadamaz olduk. O güzel duyguları yaşayamaz olduk. Keşke eski günlere geri dönebilsek ama artık dönemeyiz. Çünkü insanlarımız artık Avrupa'yı ve Amerikan sisteminde yaşamaya çalışıyorlar. Çocuklarına hiçbir şeyi aşılayamaz duruma gelmişler. Çünkü neden? Akşam yemeğini yiyorlar. Anneler babalar ellerinde telefonla uğraşırken o çocuklar annelerden babalardan yoksun bir şekilde hayatını devam ettirip rotasız bir insan olarak piyasaya çıkıyorlar. Benden size tavsiye arkadaşlar. Büyüklerime sesleniyorum. Ellerinizden öpüyorum. Çocuklarınızı okumuyorsa mesleklere aşılayın. Zanaatlara aşılayın. Çocuklarınız zorlukları görsün. Gerçekten ve gerçekten görsünler ki sonra ben de gördüm. Çok dayaklar yedim. Belki küfür de edilmiştir. Ama şu anda ben bir İsmail Usta'yım. Onun için arkadaşlar ben e, bu, bu tatil sürecinde bir Hint filmi seyrettim. Filmde e, yoksul bir ailenin çocuğu zorlukları başarabilmek için e, kendini e, tırmalıyor, çabanıyor, yırtınıyor, bir şeylerin yapma peşine düşüyor ve hedefine nail oluyor. Çünkü iyi niyet her zaman kazanır ve gerçekten ve gerçekten bu dünyada yaşamak istiyorsanız rotalı bir evlatlar yetiştirin. Ya okutun ya meslek sahibi yapın. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.